Karadenizli vatandaşlar hamsiden vazgeçemiyor. Birçok yemekte hamsiyi eksik etmeyen Karadenizliler şimdi de hamsili Adana kebabıyla gündemde. İşte Yaşar Usta'dan hamsili Adana tarifi.
Yaşar Usta'dan hamsili Adana Şov.
Hamsi döner.
Karadenizlilerin olmazsa olmazı hamsi yeni tatlarla vatandaşa sunuluyor.
Tatmasını istiyorum.
Artvin'in Borçka ilçesinde bir lokantada aşçılık yapan Yaşar Usta, hamsiyi birçok yemekle birleştirerek farklı lezzetler ortaya çıkarıyor. Bunlardan bir tanesi de Adana kebabı.
Yoğuruyoruz. Evet.
Adana kebabını hamsiyle birleştiren Yaşar Usta, hamsili yemek ve tatlı çeşitlerini yapmaya başladığı günden beri lokantanın müşteri sayısının da gözle görülür bir şekilde arttığını söylüyor.
Bu hamsinin böreği, Laz böreği.
Hamsinin Laz böreği. Evet efendim.
Bu da Adana.
Dolma, baklava ve kumpir gibi yemekleri de hamsiyle harmanlayan Yaşar Usta'nın Ankara ve İstanbul gibi birçok ilden gelen müdavimleri de var.
Kadayıf. Hamsili kadayıf. İlk olarak Sayın Savcıma ikram ediyorum. Kaymakam Bey'in tatmasını istiyorum.